Burada skor bulabilir mi emin değilim. Ultiden etkileniyor Stern. Stern'ın yalnız pozisyonu çok tehlikeli.
Görmediler.
Stern ilk skoru buldu. Stern ikinciyi de bulacak sarsılırken üçü de buldu. Dördü de buldu.
Şaka mı bu?
Stern!
dört kill, harika enfes. Tez düştü ve tek başına artık Heytex güzel iki tane kill.
Bir düşman kaldı.
Yine bire bire kadar getirirken artık Jilers'in bir mermilik canı var. Belki yavaştan koşmaya başlaması gerekecek. Sağına bakmadı. Heytex gördü. Harika clutch. Belki de geri dönüşün fetili ateşlenmiş oldu.
Clutch'a bak.
Heytex mükemmel oynadı.
Heaven'dan hücuma başlıyorlar.
Brave'in pozisyonu oldukça önemli. Stern trap'e yakalandı ama direkt kırıldı. Bu Zistu'nun çıkardığı iki kill var. Daha fazlasını buldu. Zistu üç kill'lik bir sekans kendisi için Elbow'dan birisi gelecek. Ona karşı dikkat gösterdi. Onu da düşürdü Zistu.
Testo!
Yapabileceği belki de en iyi savunmayı yaptı.
<laughs>
Brave biraz dikkat dağıtırken Stern ilerliyor. Bakmadı buraya. Stern! Last'ten gelen üç tane mükemmel. Hatta bu dördüncüsüyle olağanüstü kill ve Deading şimdi kill alıyor ama artık çok geç.
Bir gelmedi, bir gelmedi şu beş.
Ee,
Vurduktan sonra aşağı atlayacaklar ama Jilars kontrol edecek mi emin değilim. Jilars kontrol edilmiyor. Jilars'tan iki tane skor, Jilars'tan üç tane skor. Çok beklenebilecek, çok da normal bir bölgeden çok rahat skorlar buldu Jilars.
aynen. İlginç bir slow. Nereye gitti? Ve beraberinde Jilars iki daha buluyor.
Ayakta kalan son.
Bu dört.